İçimde sanki ölecekmişim gibi bir his var. Tek isteğim Zehra ile bir an önce evlenmeniz. Bana bir şey olursa Asya'ma siz yuva olursunuz.
Kardeşinizin sadece altı ay ömrü kaldı. Onun son günlerini mutlu geçirmesini sağlayın.
İçimde sanki ölecekmişim gibi bir his var.
Buna izin vermeyeceğim. Sen bana emanetsin. Sen bana babamın emanetisin. Ölemezsin. Ölemezsin.
Misafiri böyle mi karşılayacaksın?
Anne neden anlamıyorsun ya? İstemiyorum. Evlenmeyeceğim ben Yener'le.
Acık akıllı ol kızım. Böyle kısmet kaçar mı? Çıldırdın mı? Evi var, arabası var, kurulu düzeni, parası var. Gözü senden başka hiçbir şey görmüyor. Ağzının içine bakıyor. Bir şey dese de yapsam diye. Nesini beğenmedin de istemiyorsun.
Ben parası için kimseyle evlenmem anne.
Kime anlatıyorum ki? Akıl yok ki saksıyı çalıştırsın. Çok zenginiz ya. Gönlünün çektiğine varacak. Kızım kendini düşünmüyorsan bizi düşün. Başka çare mi kaldı? Evlenme. İyi, güzel. Sonra ne olacak? Açlıktan iki gün sonra birbirimizi mi yiyeceğiz? Kalk. Hadi kalk. Misafirimizi karşılayacaksın.
Anne yapma bırak ne olur.
Kalk dedim, bacağını kırdırtma bana. Yürü. Yasemin, sen odana geç. Ablan açacak kapıyı.
Anne Allah aşkına ya. Yapma ne olur ya.
Bana bak, seni gebertirim. Ben şimdi üstümü değiştireceğim. Sen güler yüzle kapıyı açıp misafirimizi içeri alacaksın. Anladın değil mi? Hadi bakayım, dediğimi yap.
Ne işin var senin burada? Yine hakaret etmeye mi geldin? Yoksa evimden de mi kovduracaksın beni?
Sadece Ayşe için Ömer. Onun yaşaması için.
Ne istiyorsun dedim. Niye kapıma geldin?
Benimle evlenir misin?